Evet başkanım, bir dünya şampiyonasının eşiğindeyiz. Bugün açılışını yaptık, yarın başlıyor. Bunun hakkında bilgi verebilir misiniz? Bu yarışın boyutu nedir? Kaç ülke katılıyor? Bu yarışın içerisinde Türkiye şampiyonası da var mı?
Evet, Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak Dünya Kar Motosikleti Şampiyonası'nı ülkemizin en gözde kayak merkezi olan Erciyes Kayak Merkezi'nde gerçekleştiriyor olacağız. 8, 9, 10 Mart'ta. Bugün antrenman ile başladı programımız ve açılışla beraber. Yarın dünyanın en başarılı 16 kar motosikleti şampiyonu burada dünya şampiyonu olmak için start verecekler. Yaklaşık 30 ülkeden takımların bulunduğu, mekanikerlerin bulunduğu, sporcuların bulunduğu bir organizasyon bu. Ve burada en iyi 16 seçilerek pazar günü start alacaklar. Dünyanın en başarılı, en gözde kayak merkezlerinde gerçekleştirilen bir organizasyon bu. Ülkemizin bu anlamda tanıtımı için de çok büyük bir fayda sağlayacağına inanıyoruz. Buradan Finlandiya'ya, ardından Norveç'e gidecek organizasyon. Ve biz bu organizasyonu Kayseri'ye neden aldık? Neden Kayseri'yi tercih ettik? Çünkü burada çok ciddi bir kayak merkezi altyapısı söz konusu. Ve tabii ki kayak merkezi altyapısının ötesinde Dünya Snowcross Şampiyonası'nı yapabilmemiz için bir potansiyele ihtiyacımız var. Bu potansiyel hizmet de valilik bünyesinde, Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde bize sunuldu. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bütün ekibiyle gayretli çalışması, valimizin bize organizasyonumuza göstermiş olduğu ilgi, alaka ve himayeleri bizim organizasyonu buraya taşımamıza da vesile oldu. Tabii ki en önemlisi Cumhurbaşkanlığı himaye belgesine sahip bir organizasyonu, yani çok yüksek bir patente sahip bir organizasyonu gerçekleştiriyoruz. Bunun hem sorumluluğunu hem heyecanını yaşıyoruz ve burada beraberinde Türkiye Şampiyonası Erciyes Cup ismiyle lastiklerine çivilerin takılmış olduğu motocross motorlarıyla yarışan sporcularımız ki bunlar da 60'ın üzerinde sporcumuzun kayıt yaptırdığı bir organizasyon. Yani tam bir festival, tam bir şölen ve tam bir sportif performans ve heyecan, adrenalin patlamasını burada yaşayacağız ve yaşatacağız. Akabinde de yarın ve pazar günü ülkemizin sevilen ve saygın sanatçılarının konserleri, Ferhat Göçer'in ve İrem Derici'nin konserleriyle burada yaklaşık 50 bin ve üzerinde bir seyirciyi hep beraber bu motosiklet branşının en gözde organizasyonlarından birinde ağırlamış olacağız.
Türkiye'nin tanıtım için elbette ki büyük bir olay. Bundan sonra peki önümüzdeki seneler içinde yine planlama yapılacak mı?
Evet, zaten biz buranın planlamasını ve altyapısını gelecek yıllar için de sürdürülebilirlik öngörerek bu şekilde planladık ve kontratımız itibariyle de Büyükşehir Belediye Başkanımız veya valimiz, yerel yönetimlerimiz burada bu organizasyonun devam etmesini istedikleri sürece bu bir gelenek, bu bir klasik halinde devam edecek ki zaten sürdürülebilirlik ülkenin, şehrin ve kayak merkezinin tanıtımı açısından son derece önemli.
Motosiklette son yıllarda büyük başarılar elde ediyoruz. Ama kar motosikletinde durumu bilmiyoruz. Durum nedir?
Evet, kar motosikleti şampiyonası bizim için bir ilk, ülkemiz için bir ilk. Bu tabii ki dünyada belli ülkelerin, özellikle İskandinav ülkelerinin veya kış turizmine yönelik ülkelerin sınırlı olarak yapabildiği bir spor. Biz şunu göstermek istiyoruz. Biz dünyanın yaz turizmini de kış turizmini de en iyi şekilde yapabilen ülkelerinin yaptığı spor organizasyonlarının zirvesini hem yazın hem kışın, yani dört mevsimde yapabilir kabiliyetteyiz. Bunu anlatmak için zaten buradayız. Dolayısıyla da bugün Türkiye'nin sevilen ve saygın yine aynı şekilde sporcularından Şakir Şenkalaycı ve Galip Baysan. Bunlar Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye'mizi uluslararası temsil eden motocross yarışçıları. Bu sporcularımız da wild card'la, seçilmişler kartıyla organizasyonda Türk bayrağıyla yarışıyor olacaklar. Onlar bir öncülük yapacaklar. Ardından bu işi devam ettirmek isteyen, öğrenmek isteyen ve dünya şampiyonasının etaplarını takip etmek isteyen herkese biz destek vereceğiz.
Kar durumu nasıl? Malum dünyada iklim değişikliği var. Bu tabii Türkiye'de de var bu. Buradaki kar yeterli mi?
Evet, şu an Uluslararası Federasyon yetkililerinden aldığımız bilgiye göre bu akşam yani şu anda yeterli düzeyde bir kar seviyesine sahip değiliz. Ama burada öyle başarılı, öyle gayretli bir belediye ekibi var ki kar yağmasını beklemeden zirveden kamyonlarla, kepçelerle, arazözlerle kar indirip parkuru kullanılabilir ve uluslararası standartta getirebiliyorlar.